Çıkar paraları. Çıkar paraları, mermiyi yersin. Çıkar paraları. Çıkar lan. Çıkar.
Ön, ön, Önceden yılları sırtına al, sokakta koştur sırtında çakarlar. Şimdi ise patlatma o ipleri, gece sonunda business konuş çakallar. Rakamlar hakkında babalarla takaslar, balya balya paralarla. Bodrum blok sunroof'tan namlular doğrulur yanımda agalarla.
Güç bizim bu sene farklı kontaklar. on ikiden vururuz altıdan patlar. Müziği para için yapıyorsam elbet çalacak belki bütün klaplar. Arkama baktım yaslandım geriye. Oğuz abiden paslanmaz hediye. üç beş iki bizde farklı bir taktik, ağlarsın harbi dönersin deliye.
Anlarsın bizimle tanışınca, araban mermilerle taranınca. Kim kimden büyükmüş anlarsın şehirde mobeseler kapanınca. Paranoyalar rahat bırakmaz, voltada telefonlar aranınca.
Hepsini. Vur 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 vur.
Çevirme, çevirmede memurlar şok olur G B T taranınca.
Vur vur vur. Düştü. Biz öldük amına koyayım.
Polyana kızlar diyorlar Japon.
Hepsi öldü, hepsi öldü.
Hızlılara yakır sırt al kapon.
Bas bas helal lan, helal lan, helal lan.
Deli hep doluyken bir oldu işimiz. Yanımda tehlike eridi kapon.
Üç düştü. Bir tane daha düştü.
Düşük fiyat yok bizde hep kupon. Arabalar siyah ve masalar racon. Silahını patlat yerse kuru götün. Aileden olmayanı döküyoruz beton.
Düştü iki.
Let, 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 let's go hareketlen, sardım Marrakeş'ten. Hayır korkmam ben ateşten, ondan seslen bana keşten. Paralar ya da f***ten, yaralar b***den kelebekten. Bizim giremeyeceğimiz yer yok, gireriz camdan kelebekten.
Kalmadı yumruk yumruğa fight. Profesyonel ekip yapıyoruz kayıt. Sararken naylona biniyoruz bay baha diyorlar. Vay baba Montere white. Yaparken icraat almadı. Sol kullanmam sadece right. Yanımda dostum mal bura light'tan döndür çarşafı kalmadı time.
Üstlerde Nike tek sakat kalma şansım var bir tek, ne yapalım? Tek bu marifet delil yok derler hep tarif et. Maliyet ma ma maliyet yara ver boynundan mağlup et. Ortam kıyak Osman çiz sonrası keki afiyet.
Yam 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 yam. Dönerse gözümüz dökeriz kan. Ondan bundan bahsetmem, beni bilir İstanbul. Döneriz tam turallar bu asfalt yabanı hasım oluyor yanıma aslan. Saçlarım uzun ama bilirsen tas soslarını. Arabanı duvara drive yaslarlar.
Babalar mermiler gibi ilerler, perfect timing. Adres sormadan Bodrum blok Peros Blancos. Kovanlar yanar mermi dolmadan. Öğretmene kalkan parmak yok, tetik düşüren parmaklar var. Ceza düşünen agalar yok, asıl düşüren babalar var.
Çıkma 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 çıkma.
Şehir için.
Değiş, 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 değişmedi numaram hala on. Bitmez paparoz dolu kamyon. Bebeğin ağzına ver biberon. Dolsun taşsın gibi kanyon. Biliyorum bizde bol bol ve dol dol. Parlamak istiyorsan biraz yontul. Şam kantarı doldur ronton. Benden bir tane var paket en dol.
Helal. O da düştü. Nerede?
Bir düştü.
Helal.
Ben düştüm, ben düştüm. Arkada bir kaldı. Bir kaldı. Çok low.
Tamam.
Çok low.
Tamam.
Win.
Helal.
Nereden?